Bu ismi de Erkam kardeşimizden dinleyelim.
El Hafid dereceleri dereceleri alçaltan.
Evet, sence hangi dereceleri alçaltan Erkam? Hangi dereceler? Biliyor musun?
Evet biliyorum, böyle mesela her bir insanın farklı derecesi olur. Mesela bir insanın bir şey yapması ya da diğer insan bir şey yapması derecesi ne kadar iyiyse o kadar yüksek olur.
Çok güzel. Evet. Ee, arkadaşlar hem bu dünyada dereceler var, hem de ahirette, öbür tarafta dereceler var. Şimdi bu dünyada dereceler nedir? Mesela diyelim ki zengin olan var, fakir olan var. Onun dışında e, sağlıklı olan var, sağlığı bozuk olan var. E, yani eli olan var, eli olmayan var. Her türlü dereceler var değil mi? Yani insanlar derece derecedir. Zenginlik açısından, sağlık açısından, her konuda, her konuda dereceler vardır. Bu dünyadaki dereceler geçicidir. Yani ne kadar yaşayacaksınız bu, bu dünyada yaklaşık olarak, ortalama olarak e, ne kadar yaşıyor bir insan Emin?
Aa,
seksen yıl.
Evet Emin, sen ne diyorsun? Kaç, sence mesela bir insan ortalama ne kadar yaşar?
Böyle seksen yıl o kadar mı?
Evet, çok güzel. İkiniz de aynı şey söylediniz. Ee, güzel, ikiniz de doğru cevap verdiniz. Yaklaşık olarak seksen sene yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu seksen senenin e, zaten ilk e, on beş senesi falan çocuksun. Yani e, çok bir şey farkında değilsin. E, ondan sonra zaten ne oluyor? Hayatın sorumlulukları başlıyor. Ne oluyor? İşte okul, yani e, gerçi siz okula yine gidiyorsunuz da. Ondan sonra başka şeyler giriyor araya. E, artık lise, üniversite, e, ondan sonra e, hayata atılıyorsun, evleniyorsun, çocukların oluyor vesaire vesaire. Sonra da yaşlanıyorsun arkadaşlar. Yaşlanıyorsun ve ve o yaşlılıktan sonra da zaten hayatın tadı kalmıyor. O da yaklaşık olarak altmış beş yetmiş yaşından sonra oluyor artık. Yani hayatın herhangi bir tadı kalmıyor. Evet, bu dünyada arkadaşlar bizim derecelerimiz var. Hepimizin işte e, ne kadar zengin olduğunu, ne kadar mutlu olduğunu belirleyen Allah. E, çünkü her şey Allah'ın elinde. Çünkü Allah dereceleri alçaltandır ve yükseltendir aynı zamanda. E, mesela bir insan diyelim ki e, zengin bir insan, Allah ona mal vermiş, mülk vermiş. Ama o insan insanlarla bunu paylaşmıyor. Kendine saklıyor. Levent, sence bu insana ne olabilir? Mesela bu insana Allah nasıl bir şey verebilir? Ceza verebilir?
um, nasıl bir ceza verebilir? Hmm, Onu <clears throat> hmm,
Mesela onun malı var, e, parası var. Derecesi yüksek.
Onu
Zengin, evet. Derecesi alçaltan ismini görüyor şu anda.
evet, derecesini alta alçaltabilir. Am, ona farklı ahirette cezalar verebilir.
Evet. Veya onu bu dünyada mesela fakir kılabilir, değil mi?
Evet.
Mesela onun e, malı kaybolabilir. Yani çünkü dünyadaki arkadaşlar e, bizim hayatımız bizim elimizde değil. Allah'ın elinde. Bunu ileride daha da iyi anlayacaksınız. E, çünkü e, şöyle düşünün, bizi yaratan Allah. Bizi bu dünyaya gönderen Allah. E, ve doğduktan sonraki bütün hayatımız da aslında Allah'ın elinde. Yani bizim bütün e, işte sahip olacağımız şeyler hepsi Allah tarafından belirlenmiş önceden. Çünkü bebek daha anne karnındayken arkadaşlar Allah onun rızkını yazıyor. Yani onun ne kadar para kazanacağını ileride Allah yazıyor en baştan, kaderinde yazıyor. Ve ona göre o insan yaşıyor. Sonra o insan iyi bir insan olursa o zaman o, o genişleyebilir. O, o insan o rızkı daha bollaştırabilir. Hani bolluk demiştik ya. Yani o insan e, güzel bir insan olarak diğer insanlarla e, paylaşarak, e, Allah'a şükrederek o bolluğu artırabilir. Daha mutlu bir insan olabilir. O az paranın kendisine çok daha mutlu, daha e, fazla yetmesini sağlayabilir. Ve kendi derecesini bu şekilde arttırabilir. Ama bir insan da kötülük yolunu seçerse o zaman ne olur? O, o para e, veya o hayat onun için daha kötü olur. Ne kadar diğer insanlar da onu, ne kadar diğer insanlar onu zengin görse de o insan aslında fakirdir. Diğer insanlara karşı kötü davranıyorsa, Allah'ın istemediği şekilde davranıyorsa o insan aslında fakirdir gönlünde ve kötü bir hayat yaşıyordur. Evet, bu dünyadan bahsettik arkadaşlar. Bir de ahirette var. Ahirette dereceleri alçaltan e, manası var burada. Evet, ahirette arkadaşlar dereceler sizin bu dünyada yaptığınız işlere göre olacak. Bu dünyada ne kadar güzel bir hayat yaşadıysanız ahirette öbür tarafta o kadar dereceniz yüksek olacak veya alçak olacak. E, dereceleri yükselten mesela güzel işlerden bana bir örnek verebilir misiniz? E, kim verebilir?
Aa, ben
Evet, dinliyorum.
um, um, Allah ona rızk rızık verebilir. Ee, yeni bir araba, yeni bir ev, yeni bir iş.
Çok güzel. E, peki e, bu dünyada sen yaparsan e, Allah'ın hoşlanacağı işlerden bana örnek verebilir misin? Senin cennetteki dereceni artıracak.
Ee, sadaka vermek, namaz kılmak, em, zekat vermek.
Çok güzel. Evet, çok güzel. İslam'ın şartları: namaz kılmak, zekat vermek, e, oruç tutmak, hacca gitmek.
E, bu gibi şeyler, bunun gibi şeyler. Bunlar e, bizim dinimizin direkt olarak emrettiği şeyler. Bunlar çok önemli bizim dinimiz için. Peki arkadaşlar zekatı biz niye veriyoruz? Hiç düşünen var mı? Mesela Erkam, sence biz zekatı niye veriyoruz? Diğer insanlara ne gibi bir faydası oluyor zekat verdiğimiz zaman? Fakirlere nasıl bir faydası oluyor?
Zekat verince e, e, Allah Allah bize bakıyor zekat verince hoşlanıyor. Bir de Allah sonra diğer insanlara yardım ediyor. Biz mesela neye göre zekat verirsek.
Çok güzel.
Mesela fakirler için zekat verebiliriz, ailemiz için zekat verebiliriz.
Ne kadar güzel. Çok güzel arkadaşlar. Zekat aslında e, Allah-u Allahu Teala'nın e, fakir kullarına, fakir insanlara rızık ulaştırmasıdır. Yani biz zekat vererek o fakir insanlara yardım ediyoruz. Onların beslenmesi için, onların e, borçlarını ödemeleri için, onların hayatlarını sürdürmeleri için biz onlara yardım ediyoruz. Yani arkadaşlar zekat toplumsal bir görev. İnsan e, yaşadığı toplumda diğer insanlara katkı sağlamalı. Sadece kendisi için yaşamamalı. Allah ona bir para verdiyse, ona bir mal mülk verdiyse o insan bu parayı diğer insanlarla paylaşmalı. Çünkü o parayı kendisine Allah verdi, kendisine değil. Hani demiştik ya, Allah herkese e, ne kadar para kazanacağını yazar. Çünkü bizim para paramız arkadaşlar e, Allah'tan gelme, bizim değil. Allah bizim için takdir etmiş. Çünkü kimse arkadaşlar doğacağı aileyi bilemez, değil mi? Kimse doğ- doğduğu aileyi seçmiyor. Bazıları zengin ailede seçiyor, doğuyor. Bazıları fakir ailede doğuyor vesaire. Onun için zenginlerin ne yapması lazım? Fakirlerle o imkanlarını paylaşmaları lazım. Ve bu şekilde o zengin insan daha güzel bir insan olur. Paylaşan bir insan olur ve Allah katında derecesi yükselir. Yani cennette gireceği dereceye yükselir. Evet. Ee, peki başka ne var? Erkan mesela aklına başka bir şey geliyor mu? Ee, insanlara davranma açısından, insanlara nasıl davranmalıyız ki Allah bizi, bizi sevsin?
İnsanlara insanları mutlu edecek bir şekilde davranmamız lazım.
Evet.
O, onu, onu yapmak için de e, insanlara her e, insanlara böyle bir şey yapmadan önce onlara sormak lazım.
Çok güzel. Mesela e, bir arkadaşının e, diyelim bir defteri var. O defteri sen kullanmadan önce ne yapman lazım Erkam?
Sorman lazım.
Evet, çok güzel. Yani e, insanları mutlu edeceğiz ve insanların kalbini kırmayacağız. E, İnsanlara mesela hoşlanmadıkları isimle çağırmayacağız. Bu çok önemli.
Ee, başka bir ne var Emin? Böyle senin bildiğin Allah'ın hoşlandığı bir iş var mı? Böyle aklında olan herhangi bir şey olabilir. Güzel bir şey.
İnsanlara yardım etmek, böyle
Evet. Mesela bir örnek verebilir misin?
böyle okulda bir kişi zorlanıyorsa ona yardım edebilirsin.
Çok güzel. Mesela matematikte bir e, sorusu var ve çözemiyor. E, sen matematiği iyi biliyorsan arkadaşına yardım edebilirsin. Değil mi? Mesela gide- gidersin yanına. İşte ben matematiği iyi biliyorum, ben sana yardım edebilirim deyip o kardeşine yardım edebilirsin. Bu şekilde Allah'ın sevdiği bir iş yapmış olursun.
Ha, evet.
Evet. Ve bu hem onun için daha iyi olur, hem senin için daha iyi olur. Çünkü o, o senin yardımını görmüş olur. Ve sen de Allah'ın sevdiği bir iş yapmış olursun ve güzel bir insan olma yolunda bir adım atmış olursun. Ve inşallah ahiretteki derecen artacak.